Bir sonraki konuğumu davet edeceğim fakat şimdi onu nasıl tarif edeceğimi bilmem, anlatabilmem çok zor. Çalışma arkadaşımız, canımız Profesör Doktor Itır Erhart aslında konuk değil, ev sahiplerinden bir tanesi. Benim hem canım arkadaşım hem aktivist, akademisyen, adım adım kurucusu ve daha sayamadığım bir sürü özelliği var. O yüzden ben susayım, en iyisi Itır Erhart konuşsun. Hoş geldin sevgili Itır Erhart.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ederim. Burada olmak çok güzel, çok naziksin. Gerçekten benim için çok heyecan verici. Etkinliğin ilk hani planlama aşamasından beri sürece dahil olmak.
Desteklerini çok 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 teşekkür ediyorum. Her zaman, her zaman yanımızda hissettiğimiz için.
Ne demek? Birlikte ürettiğimiz bir iş. Onun için ben de konuşmamda biraz o birlikte üretimin, ortak çalışmanın önemine değineceğim. Tabii Betül hocamızın ismini taşıyan seminere dahil olmak da gerçekten büyük mutluluk ve onur. Sabahtan beri ben de izliyorum ve o kadar çok yol arkadaşım burada ki <laughs> onları tek tek dinlemek de benim için gerçekten çok heyecan vericiydi. Çok mutlu oldum. Her birinin konuşmalarında bu kadar uzun zamandır birlikte çalıştığım insanlardan yeni yeni bilgiler aldım. Şimdi ben biraz sivil toplum bağlamında konuşacağım. Sen bana sivil toplum ve sürdürülebilirlik üzerine güzel bir başlık vermişsin.
Evet. <laughs>
Şimdi bir süredir kurumları konuşuyoruz. Yani özel sektörün dönüşümünü konuştuk, kültür sanat kurumlarını konuştuk. Ama sivil toplum kuruluşları da kurumlar tabii bildiğimiz gibi ve sivil toplum kuruluşlarının da dönüşmesi gerekiyor. Burada bir iki başlık altında aslında anlatmaya çalışacağım. Daha önce de değinilen 360 derece bütünsel bakmak sürdürülebilirliğe bence bunlardan bir tanesi. Bunu biraz açmaya çalışayım isterseniz. 17 amaçtan sabah Halil Hoca sonra Faik herkes bahsetti. Ama bu 17 amacın bütünsel olarak ele alınması bence çok kritik. Yani kurumları da dönüştürürken, STK'ları da dönüştürürken. Ne demek istiyorum? Bir iki örnekle belki anlatabilirim. Mesela çevre ve atık alanında çalışan bir sivil toplum kuruluşu olduğunuzu düşünün. Ama çalışanlarınıza adil ücret ödemiyorsanız aslında zarar veriyorsunuz. Hani çok temel iki prensibimiz var ya, kimseyi geride bırakma, zarar verme. Şimdi demek ki çalışanlarımın bir kısmına ben aslında zarar veriyorum. Orada başka bir eşitsizlik yaratıyorum.
Aynı şekilde dezavantajlı gruplarla çalıştığınızı düşünelim. Toplumsal cinsiyet eşitliği çalıştığınızı düşünelim. Odağınızda bu iş olsun. Bir taraftan bütün kurum içinde tek kullanımlık plastikler havalarda uçuşuyorsa yine burada bir sıkıntı var. Yani o 17 amacı önümüze alıp gerçekten hani zarar verme ve kimseyi geride bırakma prensiplerine bütünsel olarak bakmak bence sivil toplum kuruluşları için de aynı şekilde geçerli. Bunu yapabilmemiz için de aslında içselleştirmek, yani kültür dönüşümü dendi, sistem dönüşümü dendi. Ben de biraz sivil toplum tarafında bundan bahsetmek istiyorum. Özellikle sürdürülebilirlik için politikalar oluşturmamız gerekiyor. Yani bu politika metinlerinin öneminin altını çizmek isterim burada. Bir politika metnimiz olmalı ki neyi ne kadar yaptığımızı görelim, ölçelim ve kısa, orta, uzun vade hedeflerimizi belirleyip onlara ne kadar yaklaştık, yolda ne tür sorunlarla karşılaştık, bunların hepsinin farkında olabilelim. Mesela ne yapabiliriz? Diyebiliriz ki ben işte karbon ayak izimi, su ayak izimi önce hesaplatacağım. Yani sivil toplum kuruluşu olarak da bunu yapmakla bence yükümlüyüz. Hani hep şirketlerden bahsediyoruz, belki diğer kurumlardan ama aynı şey bizim için de geçerli. Karbon su ayak izimizi hesaplatabiliriz. Atık konusuna bakabiliriz. Eğer özellikle ofislerimiz varsa, sahamız varsa, atığı önleme konusunda ne yapabilirim? Daha sonra da çıkardığım atığı ayrıştırmak, dönüştürmek için ne yapabilirim? Biyo atık çıkarıyor muyum? Biyo atıkla ben ne yapıyorum? Kompost yapma opsiyonum var mı gibi aslında bütün o stratejiyi belirleyip daha sonra da neye ne kadar uydum, ne yaptım, bunun takibini yapmak bence çok önemli. Bir örneği de toplumsal cinsiyet eşitliği bağlamında vermek istiyorum. Çünkü sivil toplumda tabii biz birbirimize bakıp hani bizim böyle bir konuda hiçbir sorunumuz olamaz, tabii ki çok eşitiz diye düşünüyor olabiliriz. Ama bizlerin içinde de bu alanda yeteri kadar iyi olmayan uygulamalar olabilir. O yüzden şöyle bir dönüp bakmamız gerekiyor. Yani bizim bu alanda bir politika metnimiz var mı? Kurumumuzdaki kadın erkek sayısının eşit olmasının çok ötesine geçerek toplumsal cinsiyet eşitliğine bakmamız gerekiyor. Nedir bu? Mesela yönetim kademesinde kaç kadın var? Kimi zaman bakıyorsunuz yönetimde de sayılar hiç fena değil ama mütevelliye çıktığınız noktada Orada belli bir yaşın üstünde erkeklerin hakimiyeti olduğunu görüyorsunuz. Yani tepeye doğru çıktıkça belli bir yaşın üstünde erkeklerin yine söz sahibi olduğunu görüp o zaman bu konuda nasıl bir iyileştirme yapabilirim diye aslında kendimizi de oralardan dönüştürmemiz gerekiyor. Gene altını bir daha çizeceğim. Gençlere ne kadar yer veriyoruz? Yani bizler mesela açık açıktan bahsetti Emel. Adım adım açık açıktan. Açık açıkta bizim STK'lara sorduğumuz sorulardan bir tanesi en son yönetim kurulunda kaç tane yeni üye geldi? Eğer bir sivil toplum kuruluşu sürekli aynı insanları seçmeye devam ediyorsa ve yetkiyi daha gençlere, dezavantajlı gruplara aktarmıyorsa burada gene kimseyi geride bırakma prensibinin uzağına düşen bir takım politikaları olmuş olduğunu görüyoruz. Yani gerçekten hani iki temel konudan belki hani çünkü süremin sınırlı olduğuna dikkat ederek toplumsal cinsiyet eşitliği ve sürdürülebilirlik konusunda politika metinleri oluşturmak ve takibini yapmak sivil toplum kuruluşları için de çok kritik. Yani biz her şeyi doğru yapıyor değiliz. Bizim de gelişmeye açık, gelişime açık alanlarımız var. Bir yandan yine çok yeni bir kavram olan etki yatırımı. Bizlerin de aslında sivil toplum kuruluşları olarak olumlu etkimizi arttırmaya, olumsuzu azaltmaya, yine kimseyi geride bırakmamaya, dezavantajlı grupları sisteme dahil etmeye yönelik etki yatırımları yapmamız gerekiyor. Şimdi bir diğer konu ortak çalışmak. Burada gerçekten bu 17. amaç, Emel biliyor, benim neredeyse her konuşmada altını çizdiğim sürdürülebilirlik için ortaklıklar. O kadar büyük meselelerden bahsediyoruz ki açlık, yoksulluk, işte sudaki yaşam, karadaki yaşam, toplumsal cinsiyet eşitliği. Bunların hiçbirini tek bir kurumun, tek bir devletin, uluslararası bir yapının sağlaması mümkün değil. Ne yapacağız? Hep birlikte çalışacağız. Ve bana sabahtan beri aslında heyecan veren aslında buradaki çok sayıda konuşmacının ve onların dahil olduğu kurumların bu yolda hep bir arada yürüyor olması. Bir düşündüm, hani birlikte çalışmadığımız hiçbir kurum, hiçbir dost yok burada. Bunun da örnek olması gerekiyor. Yani konu sürdürülebilirlik olduğu zaman, toplumsal cinsiyet eşitliği olduğu zaman, kimseyi geride bırakmamak olduğu zaman bizler rakip değiliz. Kimi zaman özellikle sivil toplum ayağında dirençler olduğunu görebiliyoruz. Mesela işte özel sektörle asla çalışmam gibi ya da Olur ama bu kurum asla olmaz gibi. Hani ben biraz belki farklı bir yerden bakıyorum ama birbirimizi dönüştürme ve birbirimizden öğrenmenin bu alanda çok kritik olduğunu düşünüyorum. Hani dışlayıcı, onunla asla demeden evet oturalım, sen hangi adımları atabilirsin, nerede buluşabiliriz diye aslında birbirimizi dönüştürecek bir perspektiften o masanın etrafında oturmanın çok kritik olduğunu düşünüyorum. Ve burada biraz tabii esnek olmak. Kimi zaman evet ben de çok farklı şapkalarımla Emel'in söylediği gibi kurumlarla, üniversitelerle, STK'cı şapkamla da çalışıyorum. Ve siz diyorsunuz ki hani bunu asla yapamayız diyorsunuz ve karşı tarafında tamam peki 5 yılda yapabilir misin? Burada nasıl sözler verebilirsin diye aslında size karşı biraz daha esnek olması gerektiğini düşünüyorum. Tabii bir taraftan da sivil toplum kuruluşları hani projeler, ortaklıklar yaparken aktivist şapkaları da var, aktivist şapkalarımız var. Mesela bizim Açık Açık'taki çok temel aslında vizyonumuz ve fonksiyonumuz sivil toplumun şeffaf ve hesap verebilir olması ve bir sistem dönüşümü. Bunun için de tabii politika yapıcılarla bir arada çalışmanız gerekiyor. Yani bizim projeler yaparken, ortaklıklar yaparken bir yandan da yaptığımız işlerin daha kolay bir hal alması ve yapıların dönüşmesi için de hani o aktivist şapkamızı da kimi zaman taşımamız gerekiyor. Şimdi bir son olarak değinmek istediğim konu da sivil toplum kuruluşları ve diğer dayanışma ağları ve sosyal girişimler arasındaki belki hani benzeyen ve benzemeyen özellikler. Özellikle pandemiyi düşünürsek, pandemi tabii hiç beklemediğimiz bir hızda geldi. Hiçbirimiz ne kurumlar, ne akademi, ne sivil toplum kuruluşları ne de bireyler olarak bizler hazırdık. Ve hepimizin bildiği gibi eşitsizlikleri çok daha derinleştirdi. Üzerinde yıllardır çalıştığımız kimseyi geride bırakma, toplumsal cinsiyet eşitliği için mücadele ver, tek kullanımlık plastiklerden uzaklaşalım gibi politikalarda maalesef geri adımlar atıldı ve kayıplar yaşandı. Tabii sivil toplum kuruluşları fonksiyonları gereği buralarda neler yapabiliriz diye devreye girmeye çalıştı. Ama yine mevzuat, ondan sonra belli yükümlülükler, prosedürler nedeniyle çok hızlı hareket edemediler ve pandemi çok hızlı hareket etmemizi gerektiren bir zamandı. Burada kim devreye girdi? Derin yoksulluk ağı gibi ağlar.
Hepimizin çok yakından tanıdığı, yıllardır Roman vatandaşların haklarına, temel haklarına erişmesi için, onları geride bırakmamak için çalışan Hacer Foggo, derin yoksulluk ağını kurdu ve derin yoksulluk ağı çok hızlı bir biçimde, derin yoksulluğun da belki ne olduğunu böyle bir cümleyle söyleyebilirim. Aslında derin yoksulluk hani çok temel ihtiyaçları karşılayamama, açlık sınırının altında neredeyse olma durumu ve bu ihtiyaçların dayanışmayla diğer bireyler tarafından karşılanması için çok hızlıca bir ağ ve model kurdu. Bizlerin bu tür ağların ve sosyal girişimcilerin iş yapış biçimlerinden de öğrenmemiz gerekiyor. Çünkü STK'lar kimi zaman tabii çok daha geleneksel yapılar olabiliyorlar. Özellikle de uzun yıllar önce kurulmuş STK'larsa yıllardır iş yapış biçimlerimiz var ve böyle gelmiş böyle gidecek diye devam etme eğilimimiz olabiliyor. Burada da işte bize ağlar, çok daha esnek olan, daha dinamik olan, çok daha hızlı aksiyona geçebilen ağlar yol arkadaşlığı yapabilir. Onlardan, onların iş yapma biçimlerinden, onların sistem dönüştürücü modellerinden faydalanmamız gerekiyor. Çok kısaca hani özetleyecek olursam, evet, bizlerin de sivil toplum kuruluşları olarak dönüşmemiz gerekiyor. Çünkü kimi zaman ben STK'yım, sürdürülebilirlikle ilgili benim yapabileceğim hiçbir şey yok ya da bu benim çalışma alanım değil ya da halihazırda zaten yapabileceklerimin hepsini yapıyorum gibi bir takım ön kabullerimiz olabiliyor. Bunları masaya yatırmak gerekiyor ve içeriden dönüşüm. Tabii burada konumuz iletişimi, iletişimine gelene kadar içeride o kültür dönüşümünü sağlamamız gerekiyor. Ve her kademede, yani gönüllerimizden çalışanlara, oradan belki ortaklık yaptığımız, paydaşı olduğumuz kurumlara kadar, hep birlikte tedarik zincirimize kadar, sivil toplum kuruluşlarında tedarik zincirleri var. Hep birlikte dönüşmemiz, birlikte hareket etmemiz, politika metinleri oluşturmamız ve sistematik bir şekilde çalışmamız gerekiyor. Benden sonra evet Derin <laughs> burada olacak sanırım, onu da gördüm. Gene benim için çok mutluluk verici çünkü Derin ve Utku'yla da uzun zamandır çok keyifli çalışıyoruz. Birlikte projeler yapıyoruz. Yol arkadaşlarını görmek insana gerçekten büyük keyif veriyor. Çünkü bu yolda hiçbirimiz yalnız yürüyemeyiz ve umutla belki bitirebilirim.
Umudu hiç kaybetmiyorum ben. Hatta çevremde hani gereksiz yere fazla neşelisin, fazla umutlusun diye eleştirilebiliyorum. Bunun nedeni aslında tüm sabahtan beri dinlediğimiz ve dinleyeceğimiz güzel insanlarla yol arkadaşı olmak. Birbirimize umut veriyoruz, birbirimizden besleniyoruz. Çok teşekkür ediyorum her birine. Bu sefer de ev sahibi şapkamla, Bilgi Üniversitesi İletişim Fakültesi şapkamla. Emel'cim, herkesten öte sana çok çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Bizleri buluşturdun.
Ben teşekkür ediyorum. İyi ki enerjin var. İyi ki bitmez tükenmez o enerjinle bizde sinerji yaratıyorsun. Ve şeyi çok önemsiyorum. Kimseyi geride bırakma ve zarar verme. Ve birlikte başaracağız. Bütün katkıların için çok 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 teşekkür ediyorum.